Tamam, hoş geldin Yadigar. Merhaba.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugünkü şeyde evet.
Nihayet.
Ee,
Sabrınız için teşekkürler arkadaşlar.
evet, çok evet.
Size epey bir e, yani
Bu şey, evet, öğreniyoruz arkadaşlar. Yaşam böyle bir şey. Evet, bugün moderatörlüğü ben yapacağım. Ee, nefesle ilgili e, deneyimlerini, deneyimlerini arkadaşlar bizimle paylaşmalarını rica ettim. Nefesin kendilerine neler kattığını, nelerin farkına vardığını hem eğitimlerin eğitimlerinde hem de yolculuklarında, arkadaşlığı, arkadaşlıklarımızda ne gibi farkındalık oldu. Bunu konuşmak istiyorum. Çünkü bunu e, yaşayandan, e, hissedenden, e, hayatına kattığı anlam ve değerin e, farkındalığını gözlemleyenlerden dinlemek daha güzel. Hmm. Yadigar hoş geldin, sefalar getirdin. E, evet, bundan sonra şey, nefesi e, bol bol konuşacağız.
bulduk hocam.
Hayatımıza neler kattı, bizi nasıl dönüştürdü, neyin idrakine vardık, biz kimiz, neyiz gibi. Bunlarla ilgili bol bol konuşacağız. Hem e, eğitimlerimizi anlatacağız, hem nefesi anlatacağız, hem e, düşün, düşünce biçimimizi anlatacağız, hayata bakış açımızı anlatacağız. Bol bol konuşacağız. Peki Yadigar, e, nefesle nasıl tanıştın?
Nefesle e, birkaç yıl önce ilk kez tanıştım ben aslında. E, ama o tanışma sadece bir tanışma olarak kaldı. En azından nefes sadece bir solunum olmadığını o zaman öğrenmiş oldum.
Evet,
Hani bilinçaltına falan dokunabildiğini, işte farklı, yani sandığımızdan çok daha kapsamlı olduğunu, biyolojik, sadece biyolojik bir şey olmadığını, biyolojikliğin sadece konunun bir kısmı olduğunu ve aslında diğer kısmının çok daha kapsamlı olduğunu orada anlamaya başladım. Ama hayatıma tam dahil edemedim. İşte Michael Brown'un, yani yanlış söylüyor olabilirim yazarın ismini, Varoluş Süreci diye bir e, kitabı vardı.
evet doğru.
İşte okuyarak başladım.
Evet,
E, güzel bir deneyimdi. Fakat işte hani tam e, şey yapamadım. E, çok da verim alamadım. E, daha sonra işte e, Haziran'da sizinle e, tekrar e, nefes konusuyla e, tekrar e, konuya giriş yaptım. Hatta e, yazın ortasıydı. Hatta yazın başıydı, ortası da değil. Katılıp katılmamakta da tereddüt ettim. Yazın nasıl olur, işte çalışırken zaman ayırabilir miyim vesaire gibi. Fakat e, son anda işte karar verdim ve iyi ki de katılmaya karar vermişim. kırk günlük bir e, eğitimle başladık sizinle.
E, çok güzel bir gruptu e, ve nefesin aslında <laughs> ne olduğunu ben e, gerçekten o eğitim e, sayesinde anlamış oldum. E, sadece nefes çalışmaları yapmadık, e, sohbetler, işte e, bir takım işte detoksvari e, çalışmalar da yaptık sizinle. Bana çok katkıları oldu. Bir kere bilinçaltımın e, kontrolünü elime alabilmeye başladım. E, ve bunu e, en somut bir şekilde bolluk bereketle ilgili sıkıntılarımı e, gidermeye başlamakla çöz, yani idrak ettim diyebilirim.
Dur, dur bir dakika.
Çok en çok
Tamam. Nefesle Haziran'da tanıştı Nefesle. Nefesle e, tanışmadan önce tam Haziran'da o zamandaki bir yadigara bir bak bakalım nasıl e, bizimle paylaşmak istediğin kısımlarını. Yani oradaki yadigar bir bak bakayım. Ne yapıyor? Hayata nasıl bakıyor? Nasıl deneyimliyor? E, yaşamı nasıl? Hayatı nasıl kucaklıyor? Ne diyor? Neler hissediyor? Bir bak bakalım ya oradaki oradaki yadigar, nefesten önceki tanışmadığın yadigar nasıl, hayatı nasıl yaşıyor? Nasıl, nasıl deneyimliyor? Bir bakıp bize, bizimle paylaşabileceğin kadar lütfen paylaşır mısın?
e, şöyle e, geçmişle çok e, mücadele eden e, bir yadigar vardı Haziran'dan önce. E, gelecekle ilgili de kaygıları olan ama kaygıları olduğunu kabullenmeyip boş ver, aman boş ver. Yani aslında tam bir şey değil. Nasıl akışta olmak değil de e, boş vermek ve biraz umutsuzluk aslında. Yani umutsuz e, bir duygu durum e, içindeydim genel olarak. E, hayatımdaki çoğu şeyden memnun değildim. E, işte bu maddi durum olsun, işte kariyerimle ilgili durumlar olsun, sağlığımla olsun.
Nasıldı? Biraz daha şey yapabilir miyim? Mesela maddi durum derken lütfen açar mısın yani? Nasıldı oradaki maddi durumun ve maddi duruma bakış açın ve bu durumun senin üzerindeki etkileri nasıldı?
Evet, şöyle, e, yani bizim ticari e, bir işte sorun yaşadık birkaç yıl önce.
Paylaş, yani paylaşmak istediğin kadar çok detaya girmeyebilirim.
Üç yıl önce değil. Tabii tabii
Hı hı.
yıl önce bir e, sorun yaşadık. E, şirketimizle ilgili bir sıkıntı yaşadık ve artık şirketimiz yok, anlamışsınızdır ne olduğunu. E, ve ondan kaynaklı benim e, birçok borcum vardı hani kendi adıma. E, diğer aile fertlerimizin de aynı şekilde var tabii. E, ve bunlarla ilgili ben epey bir umutsuz durumdaydım. Öyle ki <laughs> telefonumu rehberimde olmayan herhangi bir kişi aradığında açmıyordum ve belki de önemli aramaları kaçırıyordum. Mesela iş başvuruları yapıyordum fakat beni arayanlar bana ulaşamıyordu. O yüzden hep mailden ulaşın falan gibi e, demeye çalışıyordum. E, o da çok e, kullanışlı olmuyordu tabii ki. E, sıkışmışlık hissindeydim aşırı bir şekilde.
Peki, evet, bu durum seni ne yapıyordu? İşte bu durum, işte bir ticaret yaptın, oradan bir e, zararın oldu ve borcundan dolayı e, telefonlarını açmak istemiyordun.
Evet.
Bu durum, önemli olan şu, bu durum seni, seni ne yapıyordu? Üzerindeki etkileri nasıldı?
İşte e, umutsuzluk. E, ben mesela e, bu borçları bu gelir düzeyimle asla ödeyemem. Ben borçlu öleceğim. Ve böyle yargılarım vardı gerçekten, yani abartmıyorum. E, o yüzden de ara- arayanları açmıyordum işte. Nasıl olsa bir avukattır arayan, işte veya ne bileyim bankadır arayan falan diye. Ve e, işte şeye kadar, yani bu seneye kadar ben borcumun ne kadar e, faizi olduğunu, arttığını falan hiç sorgulamadım. E, bir tanesi işte maaşıma haciz koydu bankalardan önce davranan. E, ondan işte yüzde yirmi beşi kesiliyordu benim maaşımın. Çok böyle detay vermiş olayım ama sonuçta hayatta yaşanabilir böyle şeyler.
Olsun.
E, yani evet, e, maaşımdan otomatik olarak o kesiliyordu.
Diğer arkadaşlara örnek olur.
E, onun da işte ne kadar ödedim, ne kadar kaldı, hiç bitmeyecek gibi geliyor ya. <laughs> O yüzden hiç bakmıyordum yani o konu benim için dokunulmaz bir konuydu maalesef. Ee, sonra işte neden ben bu kadar e, koy verdim ki falan oldu. Yani bu nefesle işte tanıştık. Ee, işte nefes nefes nasıl bilinçaltımıza dokunuyor, nasıl e, bizim hakikatimizde aslında sonsuz bir bolluk var, bereket var. E, her gün işte olumlama cümlelerimiz, sizinle yaptığımız, e, çalıştığımız meditasyonlar, nefes çalışmaları. E, bunlar yavaş yavaş e, bende bir şeylerin ters olduğunu e, şey yaptı, yani bana hatırlatmış oldu. Ve e, yani her şeyin mümkün olduğunu bir kere, e, Yaradan'ın bolluk bereketinin sonsuz olduğunu, biz bunu kendi algımızla sınırlı ve e, kısıtlı olarak gördüğümüz için ona ulaşamadığımızı e, idrak etmeye başladım.
Evet, çok güzel.
Ve e,
Tamam, bunu fark ettiğin zaman ne oldu? Bir, bir şey oldu, bir durum oldu ve bunu fark ettin.
fark ettim, evet, öncelikle fark ettim. E, sonra ne yapabilirim demeye başladım. Ve e, çok ilginç bir şekilde, hani benim dışımda gelişen bir şekilde bu borçların bir kısmını bir anda ödedim. Yani hiç ben planlamadan, nasıl oldu anlamadım.
Evet, evet.
Hiç yapmıyor, olmayacak şeyler oldu yani o dönem. E, neyse bir kısmı bitti. E, o bana bir şey oldu, tetikleyici, işte bir katalizör oldu. Beni e, bana umut verdi. Yani demek ki ödeyebiliyormuşum <laughs> şeklinde bir e, hisse kapıldım. İyi ki de öyle oldu. Neyse çok fazla uzatmayayım. Sonuç itibariyle Kasım'da benim bütün borçlarım bitmiş oldu. Hani ben e, borçlarımı bitirmeden ölecektim falan ya. <laughs> E, işte gerçek değil mi?
Tamam. Şu an bütün borç, bütün borçların e, ödendi ve işte isim olmayan numara aradığı zaman özgürce açabiliyorsun.
Aynen Evet.
Evet.
Çok şükür.
Hı.
Gerçekten bu çok büyük bir özgürlük. Ee, ben kendimi altına almışım.
Evet, büyük bir özgürlük, evet.
Kendi kendime, düşüncelerimle, e, işte benim kendi yorumlarımla kendimi kısıtlamışım e, ve hapsetmişim bu şeyin içine, algının içine hapsetmişim. E, hepsi birdenbire yok oldu. Yani birkaç ay içinde süpürüldü resmen. E, ben bunları nefese bağlıyorum. Çünkü şimdiye kadar niye olmadı da bu sene oldu. E, yani başka bir açıklaması yok benim açımdan. E, sağlığımla alakalı da bazı şeyler e, oldu.
Peki bu durum, bu durum senin düşünce ya da duygu dünyanda neleri oluşturdu? Nelerin farkına vardı? Şimdi bunu ödeyebildin ya, ilk önce bir kısmını sonra daha bir kısmını ödedin. Senin düşünce boyutunda, bilinç boyutunda ya da daha şu, şöyle söyleyeyim. Yani özgüveninde, öz saygında, hayata bakış açısında, kendine olan e, bakışında e, bir takım bir şeyler değişti mi, dönüştü mü?
Çok değişti hocam. Ee, şöyle, özle başlayan e, işte bütün özelliklerde gelişmeler oldu. Öz sevgi, öz şefkat, e, özgüven.
Evet.
E, bunların hepsi e, yerlerdeymiş. <laughs> Ya bu kadar olduğunu bilmiyordum. E, şu anki şu an geriye dönüp baktığımda e, kendime çok zulmetmişim gerçekten. E, artık kendimi gerçekten e, seviyorum. E, yani bu bedenen, ruhen, e, ne bileyim olduğum e, konum itibariyle her açıdan, yani kariyer olarak da olsun, başka açıdan olsun, hepsinin benim kendi eserim olduğunu bir kere anlamış oldum. Yani kimseyi, başkalarını suçlamaktan vazgeçtim. Ee, öyle söyleyeyim.
O çok güzel. Harika. Evet.
Kendimi suçlamaktan da artık vazgeçtim. Çünkü ben de e, en kolay beni kuyuya çeken e, his suçluluk hissidir. Hani başkalarını suçlarım e, ama bunu fazla ifade edemeyince kişiye karşı, çünkü bir saldırgan tavrım yok, yani mizacım öyle değil. E, ona yansıtamayınca, suçladığım kişiye yansıtamayınca kendimi suçlar e, buluyordum kendimi. Ama işte bunların ben farkında değildim. Hani doğal zannediyordum bunları. Kendimi gerçekten suçlu hissediyordum. Böyle basit şeylerden, çok alakasız şeylerden. Şimdi örnek vermeye bilmiyorum gerek var mı? Ee, çok kolay e, bu hisse düşebiliyordum. Bunlar e, azaldılar. Hatta hemen hemen yok oldu diyebilirim şu anda. E, işte düşük frekanslı duygu gerçekten
Peki o peki o suçluluk duygusu içerisindeki yadigara bir bakar mısın? Mesela şey düşüncesindeki hmm, özgürlüğü ya da oradaki yadigar nasıl? Bir gözlemleyebiliyor musun? Ve şimdiki yadigar nasıl? Bir kısaca bir şey yapabilir misin? Ee, hani sen deneyimlediğin için e, kendi yaşamında bize daha net olarak şey yapabilirsin, ifade edebilirsin. O bu duygu ve bu düşüncenin oluşturduğu yadigar nedir, nasıl ve ne hissediyor? Şimdi ondan özgürleşmiş yadigar nasıl ve ne hissediyor?
Şimdi şöyle, suçluluk duygusu bir kere e, geçmişle alakalı bir şey. E, yani geçmişe fazla eğer takılırsak e, suç, kendimizi veya başkalarını suçlayacak illaki bir şeyler buluruz.
Evet.
Yani ararsak buluruz. Ben de işte hep arayanmışım. Yani bir suçlu e, arayanmışım. E, şu an artık diyorum ki geçmiş bitti. E, ben alacağımı aldım. E, geçmişle değiştiremem. Neyi değiştirebileceksem, şekillendirebileceksem ona odaklanayım diyebiliyorum artık. Bunlar lafta değil, gerçekten e, idrakimde olan şeyler. Ve e, adımlarımı da artık daha bilinçli atıyorum her konuda. E, yani analizlerimi daha kolay yapabiliyorum. Ve e, kendim için hayırlı olanı seçmek konusunda e, eskisine kıyasla çok çok daha iyiyim. E, bilmiyorum başka daha ne söyleyebilirim.
Peki şeyle e, sa e, sağlıkla ilgili e, bir takım e, hayatında nefesle tanıştıktan sonra hayatında değişiklik, dönüşüm oldu mu?
Yani
Yani bu anlamda.
e, sabahları daha rahat e, kalkabiliyorum. Daha enerjik uyanıyorum. Bu bir. E, ikincisi e, baş ağrısı. Benim çok baş, başım ağrırdı. Ve ilaç kullanmaya da çok fazla e, şeyim yok. Hani isteğim yok. O yüzden hemen yatar uyurdum. Aman yatayım geçsin, yatayım geçsin. Hep böyle akşamları bir uyuyarak geçerdi. E, onlar kalmadı mesela. Şu an uzun süre uykusuz da kalsam, hani gece geç saatlere kadar da otursam, ertesi gün o e, eski bitik halimde değilim. Yani gayet iyiyim, şükür bu arada tabii ki. E, ayrıca e, mesela sağlığımla ilgili e, çok fazla kendime özen de göstermiyordum. E, bu konuda da daha özenli oldum. E, kendimle ilgileniyorum hocam. Kendime değer vermeyi öğrendim. Kendi kıymetimin farkına vardım.
Evet, bu çok önemli. Evet, harikasın. Evet.
Gerçekten çok çok önemli. Çünkü bir insan kendisini se- sevmezse yeterince, kendisiyle olan ilişkisi sağlıklı olmazsa, e, dışarıdakiler dediğimiz kişilerle veya işte varlıklarla da ilişkisi sağlıklı olamıyor. Ben bunu e, kendi hayatımda deneyimlemiş oldum. E, kendi içimizde ne kadar öfke varsa <laughs> karşımızda o kadar öfkeli insanlar oluyor. E, ben bunu bizzat yaşadım.
Evet.
E, yani
Düşünce dünyamız, düşüncelerimiz dünyamızı oluşturuyor, değil mi?
evet, evet. Yani işte bunları hep duyuyordum ben. E, sonuçta bu sene başlamadım bu konularla ilgilenmeye. Birkaç yıldır yoğun olarak işte e, bu bilinçaltı, işte uyanış gibi konularla ilgileniyorum. E, bir buhran sonrasında. E, fakat işte oturması böyle e, kabullenmem veya idrak etmem bu sene oldu diyebilirim. Yani şey sanki bir puzzle varmış, puzzle'ın parçalarını elime almışım almışım da tıkır tıkır yerlerine oturdular şimdi. Neyin nasıl e, etkilendiğini artık anlayabiliyorum.
Peki Yadigar, düşünce sisteminde, e, zihin yapında, hayata bakış açısında e, değişiklikler oldu mu, dönüşümler? Yani oradaki m, durumun nedir? E, düşüncelerin, hayata bakış açın, e, hayatla ilgili e, yargıların, e, sorumluluğunu alman, hayatın sorumluluğunu alman, e, bunlarla ilgili ya da daha önceden e, düşüncelerin de bu kadar bol muydu, bereketli miydi ya da kısıtlı mıydı? Yani şimdiki düşünce sistemin ve biçimin de değişti mi, dönüştü mü? O, yani oraya da etkisi var mı?
Evet, öyle
Çünkü şöyle bir şey söylüyoruz.
kesinlikle var.
Biz nefesle düşünce doğru orantılı. Nasıl düşünüyorsan öyle nefes alıyorsun. Nasıl nefes alıyorsun öyle de düşünüyorsun. Eğer nefes alışkanlığın değiştiyse illaki, çünkü biz eğitimlerimizde düşüncelerle de çalışıyoruz, bilinçaltıyla da çalışıyoruz. İkisini beraber çalışıyoruz. Ee, bunu da merak ediyorum. Tabii ki biz sürekli bir Telegram grubunda birlikteyiz, konuşuyoruz. Sürekli destek oluyorum. Ama e, bunu ifade etmeni istiyorum. Yani oluyorsa, olduysa ne gibi farkındalıklar oluştu? Lütfen bizimle paylaşır mısın?
E, düşüncenin ne kadar önemli olduğunu bir kere e, öğrenmiş e, olduk hep birlikte. E, düşüncelerimizle aslında biz hayatımızı e, şekillendirmenin tohumlarını e, atmış oluyoruz. E, düşüncelerimizi değiştirdiğimiz zaman gerçekten hayatımız değişmeye başlıyor. Benim önceki düşüncelerim genelde karamsarlık üzerineydi. E, karamsarlık, umutsuzluk. Hep hep her şeyin e, yani bardağın boş tarafını görmeye daha meyilliymişim ki ben kendimi e, başkalarına göre yine iyimser sanıyordum. Ama değilmişim, yani kesinlikle değilmişim. E, artık olumsuz diye nitelendirdiğim şeylerde bile bunun benim için ne hikmeti var diye soru sorarak e, onun aslında olumsuz olmadığını e, kendime anlatıyorum ve hani bu duygu durumumu da e, şey yapmıyor, yani dibe çekmeden odaklamak
Sesim, sesim biraz yan, yankı yapıyor. Acaba şey var mı? Evet. Bilgisayardan mı konuşuyorsun, telefondan mı? Onu bir tık şey yapabilir miyim?
ondan konuşuyorum. Değiştirebilirim, onu da bilmiyorum. E, bilemiyorum hocam.
Peki. Evet. Tamam, biraz yankı yapıyor.
Yani e, şimdi bilmiyorum.
Peki, tamam. İnternetten de kaynaklı olabilir.
Sağlıklı düşünme e, yetisi konusunda bize e, çok destek oldunuz. E, ben kampa da katıldım zaten. E, o da
Evet, kampa da katıldınız. Oradaki oradaki çalışmalarımız çok güzeldi. Evet.
çok çok özeldi. E, yani hızlandırılmış böyle çok yoğun bir e, deneyim yaşadık. O dört günü ben hayatım boyunca unutamam. <laughs> Çok güzeldi. Yani e, bütün arkadaşlarla e, sanki böyle kırk yıldır tanışıyormuş gibi hissettik bir kere bir araya gelince zaten. E, ve çok güzeldi, çok güzel dönüşümler yaşadık. Gerçekten çok deşar, deşarj olduk. E, ağladık, güldük birlikte. E, çok güzel etkinlikler yaptık.
Evet.
Çok güzel fark edişler yaşadık. Yani e, aslında hani burnumuzun ucunda olup da görmediğimiz e, bir şeyler olur ya, hep o tür şeyler e, yaşadık. Çok güzeldi. Teşekkür ediyorum kendi adıma.
Evet, bize de tavsiye eder misin kampı?
Yani e, müsait olanlara kesinlikle tavsiye ederim. Hiç e, şey olma, zaman kaybı olarak görmesinler. E, çok çok kıymetli bir e, zaman. Gerçekten e, bunu deneyimlemenizi çok tavsiye ederim. Ben çok memnunum ve diğer arkadaşlarımın da memnun olduğunu da biliyorum.
Peki.
E, çünkü sürekli iletişim halindeyiz zaten. Nefes kardeşliği, nefes dostluğu, artık nefes canlarıyız biz. <laughs> E, sürekli iletişim halindeyiz. Hayatlarımız gerçekten hepimizin çok değişti. Yani ben tek kendi adıma konuşuyorum şu anda ama diğerlerini de gözlemleyerek bunu söylüyorum. Ee, çok olumlu değişiklikler oldu. O yüzden e, kesinlikle nefes farkındalığını, nefese emek vermeyi, yani nefesin ne olduğunu idrak etmeyi ben e, yeni tanı, yani yeni bu konularla ilgilenen herkese de tavsiye ediyorum. Ayrıca işte, hı hı.
Peki, peki Yadigar. Şimdi peki e, algıladığın dünyayla, maddi dünyayla ve bedeninle ilgili paylaşımlarda bulundun. Düşünce ve zihin yapısıyla ilgili paylaşımlarda bulundun. Sonsuz teşekkür ediyorum. Peki hakikat bilinciyle ilgili, Yaradan'la ilgili, Allah'la ilgili, özle ilgili de bir katkısı oldu mu? Seni şimdi ve burada tutan, anlatabildim mi? O öz dediğimiz şeyle ne, ne diyorsa işte arkadaşlar, dostlar ya da insanlar ne diyorsa o onunla ilgili bir sende de bir farkındalık oluştu mu?
Kesinlikle oluştu. Ee, artık şöyle diyoruz zaten hep birlikte. Ben özün ifadesiyim. Yaradan ben olarak ışıldar, benden ışıldar. Ee, bir kere şöyle, yaratıcımızla aramızdaki e, bağlantıyı sevgi e, sevgi ekseninde artık tamamen algılıyorum. E, o bizi seviyor. Biz onu zaten sonsuz seviyoruz. Ve e, ben önceleri e, aslında farkında olmadan e, Yaradan'ı suçladığımı, yani adaletsiz olduğunu düşündüğümü falan his, hisset, yani anladım daha doğrusu, itiraf etmesem de şu an anlıyorum ki e, yani o kısa dönemlik algılarımıza göre e, aslında hayatın hiç adil olmadığını falan düşünüyormuşum.
E, <laughs> ama şu anda onların hepsi geçti. E, gerçekten sevgi ekseninde. Her, her, her şeyim sevgi ekseninde şu anda. E, ve beni, e, beni ve her bireyi, her insanı sonsuz sevdiğini, bir anne çocuğunu, e, çocukları arasında nasıl bir ayrım yapmıyorsa, e, işte bu iyi huylu, bu kötü huylu demiyorsa, sevgisi aynı şekildeyse, e, onun da bize karşı sevgisinin bundan çok çok daha fazla tabii ki kıyaslanamaz. Sadece bir örnek olsun diye söyledim. Öyle olduğunu e, anladım ve e, bu gerçekten müthiş bir şey, müthiş bir farkındalık. E, güvendeyim bir kere. Yani bundan dolayı kendimi güvende hissediyorum.
O çok güzel, harika. Evet.
Güven hissi müthiş bir şey. Şöyle de söyleyeyim. E, yalnızlıkla ilgili benim e, ciddi sıkıntılarım, korkularım, endişelerim varmış e, bu yaşıma kadar. Yani yarım yüzyılı devirmiş e, bir insanım. E, mesela bunu ben ancak e, bu yaşlarımda e, atlatabildim.
Ve bu
E, yani şu an kendimi hiç yalnız hissetmiyorum.
ve bu senin kendine, kendi hayaline, kendi gerçekleştirmek istediğin mucizeyi adım atmanı engelliyordu, değil mi?
Kesinlikle evet, evet.
Evet. Ama şimdi nasıl?
Adım atamıyorum. Hem şikayet ediyordum durumdan, hem atamıyordum.
Şimdi nasıl? Evet. Şimdi nasıl cesaretle ve özgüvenle adım attığını ben görüyorum.
Evet.
Ee, ama istiyorsan sen de ifade et yani.
Evet, kesinlikle kendimi güvende hissediyorum. Bir kere sonsuz güvende hissediyorum. Ee, ben yalnız değilim. Çünkü ben her zaman bir kere e, işte şah damarımdan yakın Yaradanımla birlikteyim. Ee, ve bu, bu his gerçekten her şey, her şeyin yerine geçecek bir şey. Çok kıymetli bir şey. Ee, yani tabii ki her zaman güllük gülistanlık değil hayat. Ee, olumsuz durumlar da yaşıyoruz. Ee, ne bileyim öfkeleniyoruz, kızıyoruz, korkuyoruz. Ee, bu duygular tabii ki bizim hayatımızın vazgeçilmez şeyleri. Fakat tutunmamayı öğrendim. Yani olumsuz duyguları bırakmayı öğrendim.
Evet, harika, evet.
En azından tamam ben şu an öfkeliyim ama e, öfke de sonuçta bize bir yere kadar lazım.
Evet, süpersin.
Bizi korumak için, e, kendi varlığımızı korumak için bir yere kadar gerekli olduğu için var zaten. E, onları tadında bırakarak e, uğurluyorum kendimden ve e, normal hayatıma geri dönebiliyorum artık. Çok şükür.
Eyvallah, sonsuz teşekkür ediyorum Yadigar size.
Hocam.
Peki son bir cümle bizimle paylaşmak istediğin, belki ben sormadığım, atladığım ama sen bizimle paylaşmak istediğin bir şey varsa onu alayım. Çünkü diğer arkadaşlar da paylaşmak istiyor. Onları da davet ettim.
Diğer arkadaş. E, ben, ben diyorum ki nefesinizde kalın. Yani nefesinizi, e, nefesin ne olduğunu gerçekten öğrenin. Sadece bir solunum olarak görmeyin. E, nefes biyolojik bir şey değil. Biyolojik olması sadece bir bir parçası. Çok e, küçük bir parçası hatta. Nefes bizim ruhumuzla ilgili bir şey. Yaradanla ilgili bir şey. E, ruhumuzla bedenimizi e, bağlayan bir şey ve e, hakikatimizin bize e, aktığı bir şey, e, bir kaynak, öyle söyleyeyim. Bizi kaynağımızla e, bağlayan bir köprü.
Çok güzel, evet.
O yüzden çok çok önemli. E, nefes nefes farkındalığı olan bir kişi korkmaz, endişe etmez ve e, bilmiyorum işte olumsuz duygulara kapılıp e, hayatını zehir etmez. E, Bunu söyleyebilirim. Bu da çok önemli zaten. Benim için çok önemli oldu. Teşekkür ediyorum.
Evet. Size sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Nefes candır. Nefes alan canlanır.
Evet.
Ee, anlattıklarınızdan bunu anladım. Sonsuz teşekkür ediyorum.